Cristiano Ronaldo beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Portekiz'in Madeira adasında doğdu. Futbola küçük yaşlarda başladı ve yeteneğiyle dikkat çekerek Sporting Lisbon altyapısına katıldı. iki bin üç yılında Manchester United'a transfer oldu ve burada üç Premier Lig şampiyonluğu, bir UEFA Şampiyon Ligi zaferi yaşadı. iki bin dokuzda o dönem rekor bir ücretle Real Madrid'e transfer oldu. Burada geçirdiği dokuz yıl boyunca dört kez Şampiyonlar Ligi'ni kazandı ve kulübün en golcü oyuncusu oldu. iki bin on sekizde Juventus'a, iki bin yirmi birde yeniden Manchester United'e döndü. iki bin yirmi ikide Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'a transfer oldu. Portekiz milli takımı ile iki bin on altı Avrupa Şampiyonası ve iki bin on dokuz UEFA Uluslar Ligi'ni kazandı. Tüm zamanların en çok milli gol atan futbolcularından biridir. Hem saha içindeki başarıları hem de çalışma disipliniyle futbol tarihinin en büyük oyuncularından biri olarak kabul